Günün ilk kahvesini yapıyorum. Suyum kaynadı. Kahvem de hazır. Bugün dinlenme günü diyelim. Dün temizlik günü. Bugün de dinleneceğiz. Temizlik yapmayacağız. Ama tabii ki yemeğimizi yapacağız. Fazla mı koyduk suyu, ne yaptık? Oldu bir şeyler. Şu az yapamama huyumdan bir türlü kurtulamıyorum. Yemek de öyle, kahvelerim de öyle. İlla taşma noktasına gelecek. Elim nardan battı yine. Akşam yine nar temizledim. Kalan narlarımı temizledim. Ziyan olmasınlar. Ben kahvemi alıp gitmeden önce yemek hazırlığına diyelim başlayalım. Burada lahanalarım var. Lahana turşusu yapmıştım. Karışık turşu. Ondan kalan lahananın dış kabuklarını ayırdım, buzluğa attım. Ve burada da narlarım. Bitirdim onların temizlemesini. 10 tane çıktı, 10 paket tarhanalarım. Yavaş yavaş yapıyoruz bir şeyler işte. Lahanaları böyle buzluğa attığınız zaman denedim. İnternette gördüm. Gayet de güzel oluyor. Haşlanmış gibi, hiç haşlanmaya gerek yok. Hani denenmiş bir tarif, size rahatça söyleyebilirim. Buzluğa atın lahananızı, sarmalık lahananızı. Ertesi gün çıkarın. Tel tel ayrılıyor. Işıldayan evi göstermedik, unuttuk. Ev ışıl ışıl her zamanki gibi. Balkonum mis gibi ama güneş. Yine gelip dön dolaş küçük dükkanı. Köşemiz. Yapacak bir şey yok. Burada içeceğiz kahvemizi. Kahveyi içtikten sonra da yemeklerimi yapmaya gideceğim mutfağa. Bugünkü menüde lahanalarımı değerlendireceğim. Onlardan biraz sarma yapacağım. Ve mercimek çorbası. Katmerim de var. Tepsi katmerim. Bu gece yeter.
Yarın Allah kerim deriz. Yarını yarın düşünelim. Bugünü çıkaralım aradan. Evet, yer mis gibi. Kahvem de süper olmuş. Çok güzel olmuş. Tam kıvamında. Beni kendime getiriyor. Benim bu kahvaltım, kahvem, her şey. Akşama kadar bir daha yemek, içmek yok bende. Çay demlersem çay içiyorum. Kahvaltıyı da çıkardık hayatımızdan. Dün kalan narları temizledim, ellerim ondan biraz battı yine. Yapacak bir şey yok, ziyan olmasınlar. Başlamışlar bozulmaya. Hazır orada buzlukta dursunlar. Derin dondurucuda. Kızımla konuştum. Oğlumla konuştum. Kalktım mı ilk iş onlarla konuşuyorum, eşimle. Hepsine mesajlarını atıyorum. Günaydın mesajını. Onlar bir daha başlıyor aramaya annelerini. Beni uyandırmasınlar diye kıyamazlar. Ben onların mesajlarını attım mı hemen ararlar. Yoksa mesajı atmazsan kapıdalar. Merak edip. Bir şey mi oldu anne diye. Acil bir şey olmadığı sürece aramaz evlatlarım, kıyamazlar annesine. Gece uyuyamıyorum biliyorlar. Fazla öyle hemen erken yatamam. İşimi de düzene soktuğum için sıkıntı olmuyor. Kalkıyorum hemen, yataklarımı topluyorum. Dediğim gibi bir gün arayla evi süpürüyorum. Yemeğimi zaten muhakkak yaparım. Yemeksiz evi bırakmam. Biraz sonra oğlum gelir, anne hazırla geliyor. Çünkü bilir ki annesinin evinde yemek hep kaynar. İlla bir şey olur. Cömerttir de ikisi de evlatlarımın. Bana anne biz geliyoruz. Daha ben sormadan kiminle geliyorsun? Açarım kapıyı. Abo, arkası dolu arkadaşlarıyla.
Demez yani anneciğim var mı evde? Yemek yaptım biliyor çünkü annesi. Kesin yapmıştır bir şey. Yapmasa da uydurur koyar önlerine. Oğlumun arkadaşlarından evime gelip de yemek yemeyen yoktur yani. Bulgur bulamaç deriz biz. Ne varsa Allah verdiyse koyarım. Yapar çıkarırım önlerine. Yer çocuklar. Hepsinin İlknur teyzesiyim. Hepsi çok sever beni. Hani derler ya, ne verirsen elinle, o gider seninle. Bir tane de arkadaşı var, onun annesi babası ölmüş. Onu hiç bırakmamaya savaşırım. Yemeklerde hep genellikle Aykut'a derim onu getir oğlum. Anne sevgisini, aile şeyini görsün. O da bizi ailesi gibi görüyor zaten. Bu dünyada iyilikten başka ne var ki? Kötülükten kime ne fayda gelmiş? Ölümlü dünya. Kimse öbür tarafa bir şey götürmeyecek. Zengini de bir, fakiri de bir. Yemeğe yiyecek kadar yemeğin olsun. Yaşayacak kadar. Ben bugüne kadar hiç böyle hırs yapmadım. Aman benim de niye evim olmadı. Olacaktı, olmadı bazı sebeplerden dolayı. Eşim emekli olduktan sonra niyetlendik. Bazı olaylar oldu. Olmadı yani. Ama demedim ki bir günde eşime niye olmadı, niye yapamadık. Olur. Zamanı gelince Allah kısmet ederse olur. Olmasa da yapacak bir şey yok. Benim tek istediğim bu hayatta o evde oturmak. Başka hiçbir şey değil, kiracı. İlla benim de olsun demiyorum. Ben o evi çok sevdiğim için o evi çok istedim. Orada ne bileyim rahattım, huzurluydum. Üfül üfüldü. Bak burada koca yazı geçirdim, ben de hala balkona çıkamadım. Sıcaktan bunaldım. Arka odalar öyle. Kedisi, biti piresi, her şey var. Ama orada öyle miydi? Yapardım temizliğimi, alırdım kahvemi, haydi cennetime diye çıkardım. Seve seve yapardım işlerimi, cennete çıkacağım diye. Üfül üfül de otururdum. 1.30-2'den sonra ben bir daha o balkondan istediğin saatte çık.
Tek duam işte tekrar geri dönebilmek. Allah onu inşallah bana gösterir. Hani bir şeyi çok sevmeyeceğim. Birisi yazmıştı bana ama kim yazmıştı bak onu unuttum ya. Ablacığım bu kadar bağlanma, cennet cennet de diyorsun ama kaybedersin. Gerçekten de oldu, göze mi geldi? Cennetim cennetim dedim. Gitti elimden. Yine de belli olmaz. Ben umudumu kesmedim. Bir gün olur, Allah'ım yazdıysa tekrar geri dönerim. Orada evlatlarıma da yakındım. Neşkom hemen Buğlemi okula bırakırdı mucizemi. Gelirdi yamacımla bana. Kahvemizi içerdik, çayımızı içerdik, kahvaltımızı ederdik. Saat 4.30-5 gibi gene giderdi Buğlemi alıp eve giderdi. Burada öyle bir şey yok. Burada 15 günde bir ancak geliyor, haftada bir. 15 günde bir. O da haklı. Çok uzak burası. Nasıl gelecek iki tane çocukla? Yani. Evet. Oldu işte bir şeyler. Yaptık bir hata mı diyelim artık. Ama bunu da hep böyle söyleye söyleye evlatları da eşimi de üzmek istemiyorum. Duamı ediyorum, bekliyorum. Hani sabreden derviş muradına ermiş. Belki ben de muradıma eririm bir gün. Tekrar o <laughs> eve geri dönerim. O eve geri dönemesem de o caddeden bir ev bulur taşınırım. Belli olmaz yani. Benimkisi biraz merhametten de oldu. Ev sahibine acıdım yani. Acıdım, yaşlı kadın dedim uğraşmasın. Haber verdiği gibi ev aradım. Bulamayınca da burayı bulduk. Başka da öne açık ev bulamadım. Taşındım buraya. Yoksa bekleseydim bulurdum. Gönlüme göre o caddeden de elbet. Ben taşındıktan sonra şimdi var bir tane. 4. kat boşalmış. Ama oraya da şimdi gene masraf lazım. Nereden baksan bir taşınma 60-70 milyara buluyor.
Daha da bile fazla. Emlakçı bir tane istiyor depozit, ev sahibi istiyor. Bir de peşin. Kaç 15, 30, 45 milyar. Badanası da varsa gene 60-70 milyar para. Az da değil yani. Onun için bekleyeceğiz. Uygun zamanı. Buraya bekleseydim şimdi buraya badana yapmayacaktım. Buraya masraf olmayacaktı. Oraya gidecektim. Kendi caddemde oturacaktım yine. Zor, yani zorla beni çıkarma şansı yok. Kontratım var. Hatta önce söylese apartmanımda ikinci katta boş vardı. Hem de kadın içini yaptırmıştı evin. İyi kiracı aradı kendine hep. Oraya taşınırdık hemen. Badanalı, tertemiz. Hiç masraf yapmadan ne taşımacılara verecektim, ne badanaya verecektim. İkinci kata inecektim orada. O bana tam taşınacağına artık niyetine girmiş, bir ay kala bana söyledi. Ben geliyorum. Tamam teyze dedik. Gene bir şey demedik. Kalktık. Aradık. Bulduk bunu. Çok sıcak. Yani nasıl anlatsam bu yaz çektiğimi Allah'la kendim biliyorum. İyi hava almıyor. Bak güneşten de hala çıkılmıyor işte. Bir gece çıkıyorum buraya. Hiç esmiyor. Hep burada. Ben balkondan içeri girmeyen, cennetim dediğim balkonumdan içeri girmeyen İlknur. Şu köşede kahvemi, çayımı burada içtim. Yapacak da bir şey yok. Bekleyeceğiz bakalım. Uygun zamanı. Ama ölmezse kalırsam, bir şey olmazsa benim niyetim yine taşınmak. Cennetim olmasa da caddeye taşınıp orada kendime yeni bir cennet yapmak. Kendimi oyalıyorum işte burada. Ama hep gidici olarak düşünüyorum. Kalıcı olarak düşünmüyorum kendimi burada. Isınamadım çünkü. Ben ısınamadım, benim eşim de ısınamadı. Yani o da çok yadırgıyor. Hatta benden fazla.
Çocuklarım öyle. Alıştık biz oralara, ne bileyim. Belki başkasına göre oraları da şey ama bana göre çok güzel. Üfül üfül. Ne bileyim. Burası çarşı, orası daha da işlek bana göre. Gelen geçen. Yani arabaların geçmesini özledim. Millet araba sesinden rahatsız olur. Ben rahatsız olmazdım ki ben. Bile bile taşındım oraya. Severek taşındım. Çıktığım zaman içim açılırdı. Burası öyle değil. Burada içim kararıyor çıktığım zaman. Allah'ım dua ediyorum. Başka da yapacak bir şeyim yok. Bana nasip et, kısmet et. Tekrar buradan şu eşyamı yükleyip o caddeye geri gitmeyi. Oraya bir gitsem inanamayacağım yani, o kadar. <clears throat> O eve taşındığım gece sabaha kalktım. Hatta sabah olmadan gece kalktım tuvalete giderken. Bakıyordum camdan da acaba gerçek mi, ben taşındım mı buraya diye. O kadar çok istemiştim yani. Çünkü birinci katta oturuyordum daha önce. Karşımda da bir tane sarhoş adam vardı. Hemen dik karşımızda. İçip içip bağırınıyordu. Balkona çıkamazdı. Kapalı hapishane gibi hep o birinci katta oturdum çok. Yani oradan kurtuldum. İstediğim yerden ev buldum. O da bu kadar sürdü. Hani şarkıdaki gibi çok sevdim, yalan oldu. Ben de o evi çok sevdim. Hani hayatta ne istersin en çok diye sorsalar, ben hep o evi istedim. O ev dedim. Saray olsun istemem, cennetim dedim. Çok sevmişim. Gitti elimden. Yine duygusallaşıyoruz. Bak şimdi nereden geldik gene bu konuya. Ben burada kapatıyorum. Yoksa <laughs> duygusallık ağır basıyor. İşlerime konsantre olayım. Zaman her şeyin ilacı. Belki de olmadık bir zamanda hiç anlamadan ben taşınırım oraya. Belli olmaz. Mucizeler var bu hayatta. İnanırım da mucizelere. En büyük mucizem de benim torunum zaten. Buğulemem. Bir mucize de anneannesine olur.
Kahvem de bitti. Kapatıp mutfağa girelim. Mercimek çorbamızı koyalım. O kaynarken lahanalar da salsın kendini, şöyle yumuşasın. Lahananın içine hazırlayalım. Biraz da sarma saralım. Bu geceyi de böyle geçirelim. Siz de yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Ne iş yaparsanız da kolay gelsin diyorum.